Arkadaşlar, cevizimizi dolu boş makinesinden ve boylama makinesinden geçirdik. Bunlar küçük olanlar. Şunlar orta. Bunlar da jumbo diye tabir edilen büyükler. Bu cihazda boş olarak ayrılanlarsa bunlar. Boyları karışık fakat içleri bu şekilde. Yani dolu boş makinesinden boş kısmına boşuna geçmemişler yani. Dolu boş makinesinin önemi. Normalde dıştan bakınca aynı ceviz gibi. Hafif oldukları için bu makine bunları ayırdı.